Kayıt.
Hoş geldiniz sayın izleyenler. Yanımda Raşot Vadisi takımından kaptanı Semih var. Semih kaptan, hoş geldin. Sizin için önemli bir maçtı. Yani özellikle playoff'un son bileti diyebileceğimiz biletlerden bir tanesi için birebir rakiplerinizden biriyle oynadınız. İlk yarı iki takım da birbirini tartarak oynadı ama ikinci yarı bulduğunuz 3 golle beraber 3-0 maçı kazandınız ve buradan galip ayrılıyorsun. Çok önemli bir 3 puan, ne düşünüyorsun maç hakkında?
Ligin yeni takımıyız. Rakiplerimizi çok fazla izleme fırsatımız olmadı. O yüzden genel itibariyle maçlarımızın ilk yarıları biraz tutuk geçiyor. Rakiplerimizi tartarak, rakiplerimizin zayıf yönlerini, iyi yönlerini tartmaya çalışıyoruz ki bundan sonra playoff oynayacağız. Playoff'ta bu daha çok önemli olacak bizim için. Birbirimizle uzun süredir oynayan bir takımız. Birbirimizi iyi tanıyoruz. Takım olarak birbirimizi iyi biliyoruz. Bundan sonra da çok problem yaşayacağımızı düşünmüyoruz.
Kaptan, yani 2 hafta kaldı. 2'de 2 yaparsan hemen hemen playoff'a girecek gibi gözüküyorsun. Bugün aldığın 2 puanlık avarajla beraber. Sonraki 2 hafta aynı planla oynamaya devam edeceksin diye düşünüyorum ama playoff'ta özellikle dediğin gibi takımı takip edememekten kaynaklı bir sorun yaşayacağını düşünüyor musun? İkinci olarak da oyun planı olarak playoff'larda birebir oyun planını görmeye devam edecek miyiz? Yoksa daha böyle takım, yani rakip takım bazı çalışmalar görecek miyiz?
Bizim elimizi kuvvetlendirecek birkaç oyuncumuz daha var. Playoff'larda daha iyi değerlendireceğimizi düşündüğümüz için bu ön maçlarda daha böyle playoff'larda oynatmaya hazırladığımız oyuncuları oynatmayı düşündük. İlk 11'e oynatabileceğimiz daha çabuk, daha hızlı, daha efektif oyuncularımız da var. Çok fazla problem, oyuncu açısından, oyun açısından, diziliş açısından çok fazla problem yaşayacağımızı gerçekten düşünmüyorum. Çünkü birbirimizi çok iyi tanıyoruz. Özellikle hani 14-15 kişilik bir oyuncu havuzumuz, özellikle 10 senedir beraber oynayan bir takımız. Birbirimizi iyi biliyoruz. Çok problem yaşayacağımızı düşünmüyoruz. Ama rakipleri de izleme fırsatımız olması gerekiyor. İzlememiz gerekiyor. Tartmamız gerekiyor. İyi yönlerini, kötü yönlerini. O çok önemli. Böyle 11-11 bir müsabakada çok önemli. İnşallah çok problem yaşamayız.
Semih Kaptan, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Düşüncelerin için çok sağ ol.
Çok teşekkür ederim.